Günün sonunda bu şapka benimle olmayacak. Şapkamla son günümü geçirelim. Arnavutköy'deyiz. Bu kilise sadece pazar günleri açıkmış, gezemedim. Dar sokaklar boyunca yürürken 19. yüzyıldan kalma rengarenk ahşap Osmanlı evleriyle karşılaşıyorsunuz. Her adımda boğazın esintisiyle beraber tarihi evleri keşfediyoruz. Evin eski ve restore edilmiş halini görüyorsunuz. Akyaka evleriyle ünlü mimar Nail Çakırhan bu evi restore etmiş. Keşke içinde görebilseydim. Özellikle boğaz kenarındaki yalılar dönemi mimari estetiğini de yansıtıyor. Renkli sokaklarda gezdikten sonra bir de resim sergisine giriyorum. Bu Beyhan Sultan Çeşmesi'ni görmek için 15 dakika daha yürüdükten sonra artık acıktım. Burada balık çok meşhurmuş, o yüzden ben köfte yedim. <laughs> Arnavutköy'den sonra vapurla Anadolu Hisarı'na geçiyorum. İkinci durağımız Anadolu Hisarı Müzesi. Müze kart geçerli değildi. 1395 yılında Yıldırım Beyazıt tarafından yapılmış. Karşısında da aynı hizasında Rumeli Hisarı var. Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığı. Orası şu anda kapalı. İleriki dönemlerde de hapishane olarak kullanılmış. Yürüyerek 10 dakikalık mesafede Küçük Su Kasrı var. Sultan Abdülmecit döneminde yazlık saray olarak inşa edilmiş. Neo barok stiliyle yapılmış bir saray. Güzel fotoğraflar çekilip kendinizi 3 dakikalığına sultan gibi hissedebilirsiniz. Tabii sonra gerçek dünyaya geri dönüyoruz. Sarayın önünde seyyar bir manavdan şeftali aldım. Çok güzeldi. Önce Aşiyan'a, oradan otobüsle Ortaköy'e geçiyorum. Ortaköy Camii'ni ziyaret ediyoruz. Daha sonra da tabii ki kumpir yemek zorundaymışız burada. Yeni tanıştığım bir ablayla bir saat boyunca sohbet ettim. Sahafçıdan bir kitap aldım ve manzaraya bakarak günü sonlandırdım. Sahi şapkamı gören oldu mu? Nerede kaybettim ya?